Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Beyaz Yaka Ev Aletleri kurucusu Sayın Taner İnci. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Sema Hanım. Çok mersi.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz Taner Bey?
Tabii ki. Öncelikle nazik davetiniz ve misafirperverliğiniz için teşekkür etmek isterim.
Hoş geldiniz.
İsmim Taner İnci. 1982 İstanbul doğumluyum. Öğrenim hayatımı Sakarya Üniversitesi Makine Eğitim Bölümü öğretmenlik mezunuyum. Sonrasında Okan Üniversitesi'nde satış ve pazarlama üzerine yüksek lisansımı bitirdim. Yine aynı iş kolu üzerinde satış stratejileri isimli bir bitirme tezi yazdım. Evliyim. İki çocuğum var. Bir kızım ve bir oğlum var.
Allah.
İstanbul'da hayatımı devam ettiriyorum.
Evet. İş hayatınıza nasıl başladınız?
Şöyle, üniversite bittikten hemen sonra kendimi iş hayatının içinde buldum. 2004 yılında yine beyaz eşya sektöründe, şu anda faaliyet gösterdiğim sektörde bir çalışan olarak beyaz eşya ürün grubumuzu satın alma sorumlusu olarak iş hayatıma başladım. Sonrasında Siemens markasında, bayiliğini yaptığım markada satış temsilcisi olarak transfer oldum ve iş hayatıma orada devam ettim. 5 yıl satış temsilcisi, 5 yıl sonrasında da yine bir 5 yıl yönetici pozisyonunda çalıştım. 2017 yılından itibaren de biraz sonra detaylarını anlatacağımız kendi işletmemizi kurdum ve şu anda faaliyetlerimize bu şekilde devam ediyoruz.
Evet. Öyleyse Beyaz Yaka Ev Aletlerinin kuruluş sürecinden ve firmanızdan bahsetmenizi rica edeceğiz.
Evet, çok çok mersi.
Buyurun.
Şöyle, beyaz yakalı olarak çalışma hayatına başlamak ve devam ettirmek, sonrasında da kalıcı bizi beyaz yakalı yapan bir süreci beraberinde getirdi ve 2017 yılında ilk mağazamızı bir alışveriş merkezinde Bakırköy'de çalıştığım markanın bayiliğini yaparak açma fırsatı buldum. Sonrasında sırayla yabancı olmadığım, bildiğim bir marka, bildiğim bir sektör bazı kapılar beraberinde açtı ve inandığımız, bildiğimiz iş doğrultusunda da süreç bizi mağaza sayımızı arttırma fırsatını bize getirdi. Müşterilerimize daha iyi hizmet verebilmek, müşteri odaklı politikamızı birkaç nokta daha İstanbul'da çeşitli noktalarda da artırabilme imkanına sahip olduk. Şu anda da halihazırda Beyaz Yaka Ev Aletleri 6 tane Siemens mağazası, bir tane de Beko münhasır mağazası ile beraber müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyor Sema Hanım.
Evet.
Mağazalarımızın yerleşkesinden de bahsetmemiz mümkün mü acaba?
Tabii ki. Avrupa yakası ve Anadolu yakasında çeşitli mağazalarımız var. Bakırköy'de Carousel Alışveriş Merkezi'nde bir Siemens mağazamız, Küçükçekmece'de, Sirkeci'de, Üsküdar'da, buralarda Siemens mağazalarımız var. MR Alışveriş Merkezi, yine bir Siemens bir Beko mağazamız orada faaliyet gösteriyor. Bir de Kadıköy'de Nautilus Alışveriş Merkezi'nde de yine Siemens mağazamızla beraber toplamda 7 şubemizle faaliyet göstermeye devam ediyoruz.
Evet. Peki bize beyaz eşya sektörü hakkında bilgi verebilir misiniz?
Memnuniyetle. Bu sektör çok eski yıllara, uzun yıllara dayanan, kuşaktan kuşağa da devam eden bir sektör. Aslına bakarsanız 7000 mağaza ve yaklaşık tüm paydaşlarıyla beraber 600 bin çalışanının istihdam edildiği büyük bir sektörden bahsediyoruz. İhracat rakamlarına bakıldığında yaklaşık %24-24,5'luk büyümeye sahip. Türkiye'de çok lokomotif sektörlerden biri. İç pazarda da yine yaklaşık %16'lık bir büyüme yakaladığımız bir sektör. Bu sektörün 2011 yılından itibaren bir derneği var. Beyaz Eşya Perakendeciler Derneği. Ben de yönetim kurulunda görev yapmaktayım. Başkanımız Sayın Ali Yıldız'ın önderliğinde bu dernek şu anda yaklaşık 10 yıldır faaliyet göstermekte ve bu 10 yıllık süreçinde de tek dernek olma özelliğini de halen taşımaktadır. Amacımız sektördeki tüm paydaşlarımızın ortak menfaatlerini, ortak şikayetlerini tüm basında ulaşabildiğimiz her yerde dile getirmek, bununla ilgili bir organizasyon, tarafsız bir şekilde bir organizasyon yürütebilmek. Bundan dolayı da bu sektörde, bu köklü sektörde faaliyet göstermekten dolayı da son derece mutlu olduğumu söylemek isterim açıkçası.
Peki sizce müşteriler neden yetkili münhasır satış noktalarını tercih etmeli beyaz eşya konusunda?
Çok doğru söylüyorsunuz. Aslında biz şu özellikle de yaşadığımız pandemi koşullarını da düşünecek olursak çok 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 değerli eşyalar sattığımızı kendimiz bir kez daha anlamış durumdayız. Bizler çok değerli eşyalar satıyoruz. Müşterilerimize bunun tedariğini sağlıyor ve ihtiyaç karşılıyoruz. Çünkü evlerimizde olduğumuz bu dönemlerde de eşyalarımızı son derece daha fazla kullandık ve onlardan çok daha fazla yararlandık. İnsan ömrü hayatında maksimum Sema'nın 3 kere buzdolabı alabildiği bir istatistikler sonucunda ortalamadır bu. Ortaya çıkmış bir sonuç.
Düşündüm bir an kaç kez aldım diye.
Evet, yani taşındığınızı, evlilik hayatı yani 3-4 diyelim ama 7 gün 24 saatte kullanılan bir cihazdır mesela buzdolabı.
Üçü geçti. Evet.
Hani ondan daha başka bu kadar uzun süre kullanmaya maruz kalan bir cihaz yok.
Ve bu cihazın da hiçbir şekilde sizi ufak bir dinlenme, ne bileyim bir cep telefonundaki gibi kitlenme ihtimali de yok. Biz bu cihazdan sürekli aynı performansı yazın ve kışın bekliyoruz. Bu cihazların hayatımızdaki önemi çok büyük ki bunlar yokluğunda anlaşılıyor. Bunlar bu kadar değerliyse bu kadar da değerli hissettirilecek yerden alınmasını tavsiye ediyoruz. Bundan dolayı da uzman kadro bizim mağazalarımızda tamamen en önemli kriterlerden bir tanesidir. Çeşitlilik en önemli kriterlerden bir tanesidir. Köklü üretici firmalar Türkiye'de üretim yapıyorlar beyaz eşya markalarında. Bunların da takdir edersiniz ki birçok buzdolabı var. Örnek açısından söylüyorum. Birçok çamaşır makinesi çeşidi var. 100 metrekare, 120 metrekare, bilemediğiniz 200 metrekarelik mağazalarda bunların her birini mutlaka, mutlaka sergileyemezsiniz. Ama bunları çok iyi bilebilirsiniz. Bunları iyi anlatabilir, ihtiyacı çok iyi talep edebilirsiniz. Bunlar sadece monitör ekranlarında, internet sitelerinde, fiyat odaklı politikalarda bunlara ulaşmak çok mümkün değildir. Resmini gördüğünüz cihazın dokunduğunuzdaki yanındaki dokusunu anlayamazsınız. Parmak izini ne kadar bıraktığını bir cihazda bunu da çok iyi anlayamazsınız. Bu konularda da hem müşterilerimize bir çay, bir kahve ikram ederek mağazalarımızda samimi bir ortamda bir deneyim yolculuğu yaşatmaya çalışıyoruz. Bu deneyimleri biz çok önemsiyoruz. Çünkü bu deneyimler bizlerin müşterilerimizin referanslarını sağlamamızı sağlıyor açıkçası. Müşterilerimizin referansları bizlerin en büyük reklamıdır. Çünkü biz doğru deneyimle, doğru ticareti yaptığımız takdirde bir daha bir kişiye birkaç kere buzdolabı satamayacağımız için ama onun çevresine biz kendimizi doğru anlatmış oluruz. Yapmaya çalıştığımız ve tüm bayi arkadaşlarımın da çeşitli metotlarla yapmaya çalıştığı da açıkçası bu. Kendi mağazalarımızda doğru deneyimler, doğru tecrübelerle memnun müşterilerin sayısını arttırmaya ve ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz.
Evet. Gerçekten de bu çok önemli bir konu. Yetkili satış noktalarından almamız bize çok şey kazandırıyor. En azından en ufacık bir problemde bile karşımızda bir muhatap bulabiliyoruz.
Çok doğru. Çok doğru.
Ki böyle bir problemde, küçük de olsa bir problemde muhatap bulabilmek çok önemli.
Çok doğru.
Çok önemli.
Özellikle çok doğru bir konuya değindiniz. Özellikle hasar prosedürlerinde yetkili satış noktalarının yetkileri ve olanakları son derece fazla. Bunlar tüketicilerin yetkili olmayan satış noktalarında alacakları ürünlerle olumsuz deneyimlerini ortadan kaldıran son derece proaktif çözümler açıkçası.
Evet, gerçekten de öyle. 24 saati aşmadan seri bir şekilde hareket ediliyor karşınızdaki Muhatapla diyaloğa girdiğinizde ve probleminiz anında çözülüyor. Bu hakikaten kullanmış olduğumuz teknolojik ev aletleri içinde muazzam bir deneyim olmuş oluyor.
Çok doğru.
Peki bir beyaz eşya mağazasında başarıya götürecek olan en önemli detay nedir?
Şöyle birçok detaydan bahsetmek belki mümkün ama bir tanesini ön plana çıkarmak gerekirse bence doğru insan kaynağı. Burada en önemli detay diye ön plana çıkıyor. Çünkü doğru insan kaynağı sizi en iyi şekilde bu anlattıklarımızı, bu sohbetimizde bahsettiklerimizi tüketiciye geçiren kişidir. Sizin olmadığınız yerde sizi temsil eden, şirketinizi temsil eden, hatta markayı temsil eden oradaki personel, oradaki insan kaynağıdır. Doğru insan kaynağıyla yol almak bizim en büyük hedeflerimizden açıkçası bir tanesi. Bu da çok ayrıştığımız, insan faktörünün çok önemli etkiler oluşturduğu sektörümüzde de belki birçok sektörde de böyle bir gerçekten bahsetmek doğru olur açıkçası.
İş hayatınızda keşke ve iyi ki dediğiniz bir şey var mı?
Şöyle, çok güzel bir iş hayatı yaşadım bugüne kadar ve keşkelerden çok uzaklaştım açıkçası. Yani çok keşke dediğim bir şey kalmadı. Beyaz yakalı olarak çalıştıktan sonra kendimi daimi beyaz yakalı yapacak olan şirketimizi kurma kısmeti oldu. Bu da aslına bakarsanız keşke diyemeyeceğim fırsatlar açtı bana. Ama iyi ki dediğim şey bu kadar mağaza yatırımı, bu kadar güzel deneyimlerden sonra herhalde o çantayı ilk aldığım gün, benim iyi ki dediğim gün, satış temsilcisi olarak başladığım ve birçok şeyin kıvılcımını oluşturduğu, ayak izlerimi bana güzel ayak izlerini görmemi sağlayan herhalde o ilk çantayı alış anımdı diyebilirim açıkçası. İyi ki almışım.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Çok mersi, çok teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Sayın Taner İnci konuğumuz oldu. Hoşça kalın.